Herkese yeni bir tariften merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Adana Mersin yöresine ait fındık lahmacun tarifi vereceğim. İlk önce hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. iki buçuk su bardağı ılık suyumu kabıma alıyorum. Üzerine iki tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. bir paket instant maya kullanıyorum. Yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Tahta kaşığımla mayam eriyinceye kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Hem de mayamın aktif hale gelmesini sağlıyorum. Üzerine yavaş yavaş un ilavesi yapıyorum. Ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. İlk önce tahta kaşıkla toparlıyorum. Toparlanamayacak kıvama geldiği zaman elimle yoğurmaya başlayacağım. Evde lahmacun yapmak artık çok kolay. Özellikle fındık lahmacun yapmak daha da kolay. Hamur açmayı bilmeyenler bile çok kolay bir şekilde bu lahmacunu yapabilir. Toplamda kullandığım un miktarı beş su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Bakın gitgide hamurum katılaşıyor. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Kaşığımı sıyırıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Mayalı hamurlar ne kadar yoğurursanız o kadar güzel olur. Yoğurma işlemini mutlaka yapın. En az beş dakika yoğurun. Kenarlarını toparlayarak hamurumuzu yoğuruyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurunda hiç malzeme yok. Süt, yoğurt gibi malzemeler kullanmıyoruz. Sadece suyla yapıyoruz. Çıtır çıtır şahane lahmacunlar elde edeceğiz. Hamurumuzu toparlamak için iki yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. Hem elinize yapışmayacak hem de hamurunuzun kolay açılmasını sağlıyor sıvı yağ. Evet, güzelce yağı hamura yedirin.
Az önce de söylediğim gibi ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur. Yeni bir kaba aldım. Bakın elime yapışıyor, parmaklarıma. Ve en az bir saat ağzı kapalı şekilde mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını hazırlamaya geçelim. üç yüz gram kıyma, yüz gram da kuyruk yağım var. Toplamda dört yüz gram olarak kullandım. Bir kase bakın domates pürem var. dört tane domatese tekabül ediyor. üç tane büyük boy soğanımı doğradım. Bol soğanlıdır çünkü Adana Mersin yöresinde. üç tane çarliston biber, birazcık maydanoz, bir tane de kırmızı biber doğradım. Onları da ilave ediyorum. Çok lezzetli bir iç harcı hazırlıyoruz. Mutlaka sizler de bu malzemeleri ilave edin. Üzerine iki dolu yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Renk vermesi açısından biber salçası kullandım. bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı dolusu da acı pul biber kullanıyorum. Siz dilerseniz miktarını azaltabilirsiniz. iki çay kaşığı da tuz ekliyorum. Tuzu da damak tadınıza göre ayarlarsınız. Baharatlar tamamen kendi zevkinize göre. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı eklemedim. Zeytinyağı ağır olacaktır. İçerisinde kuyruk yağı da olduğu için. Şimdi güzelce elimle karıştırmaya başlıyorum. İç harcımız tam geliyor hamurumuza. Ne eksik ne fazla, bol bol iç harcından koyabiliriz ve iç harcımız da hazır. Şimdi hamurumun da mayası gelmişti gördüğünüz üzere. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Toplamda otuz beş adet fındık lahmacun elde ettim ben. Bakın küçücük zaten. üç tane tepsim var. iki tane fırın tepsisi, bir tane normal tepsi. Her birine altışar tane koydum. Yani altı kere fırında pişirme işlemi yaptım. Açması kolay gayet. Yarım saatte halledersiniz. Önemli olan pişme süresi. Yani pişme süresi biraz uzun sürüyor. Tezgahımı da unluyorum ve bezeleme işlemine devam ediyorum arkadaşlar. Elinize yapışacaktır. Undan yardım alın.
Gayet yumuşak, şahane bir hamur oldu. yüz yetmiş beş derece fırında alt üst ayarda pişireceğiz. Çok fazla kurutmayın fırında. Evet, otuz beş tane bezemiz hazır. Şimdi un yardımıyla böyle çay tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Bakın yapışıyor, gayet cıvık bir hamur olduğu için. Büyüklüğünü sizlere göstereceğim. Ben nasıl yaptım? Bir tane tepsi pişirdikten sonra hemen telin üzerine çıkardım. Hemen altı tane açtım. O şekilde tepsileri hiç boş bırakmadan lahmacunlarımı hazırladım. Şu an altı tane açıyorum. Tepsiye yerleştiriyorum arkadaşlar. Bir tepside altı tane aldı. Büyüklüğünü de görüyorsunuz. Fazla ununu da çırpıyorum ve tepsiye diziyorum. Avuç içinizden daha büyük oluyor. Evet, bakın bu şekilde hazırladım. Üzerine birer yemek kaşığı dolusu iç harcımdan koyuyorum ve her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Kenarlarına da mutlaka değdirin, yoksa kuru olur. Bakın kaşığınızın arka kısmıyla yayın. Çok kolay bir şekilde yayılıyor. Önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Ben altını kontrol ede ede pişirdim. Baktım ki alt tarafı pişmiş. Hemen fırından çıkardım kuru olmasın diye. Yeni tepsiyi koydum. Yani fırınınız boşa yanmadan diğer tepsileri de hazırlayın. Hem sizin için de pratiklik olur. Zaten küçük hamurlar olduğu için çok çabuk açılıyor. Sizi yormuyor. Tek yoran şey bekleme süresi fırında, o kadar. Evet, hazır ve pişirmeye yolluyoruz. İkinci tepsiyi de hazırladım ben.
Lahmacunlarımız şahane oluyor gerçekten. Mutlaka deneyin. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakın hemen tel örgün telin üzerine aldım. Bakın yeni pişirdiğim lahmacunlarım çıtır çıtır. Poşete koyarsanız eğer lahmacunlarınızı ılıkken yumuşak olacaklardır. Biz böyle çıtır seviyoruz. O yüzden çıtır çıtır ikram ediyorum. İçerisine de limon ve maydanoz, şahane lahmacunlarımız hazır.